Ağrı kesici bantları oruca bir zarar verir mi acaba? Ee, sorar mısınız demiş. Buna ağrı kesici iğneyi de dahil edelim.
Evet. Şimdi iğne biraz ihtilaflı. Şöyle ihtilaflı. El fıtru mimma dahal dedi ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Oruç içeri giren şeylerden ötürü bozulur. Oradaki mimma Arapça bilenler için diyorum. Ma umumiyet ifade eden mevsuldür. İsmi mevsul diyorlar. Umumiyet. Dolayısıyla içeri giren her şey bozar dediğinden dolayı eski fukaha iğneyi, eski fukahamız iğne icat edildiği andan itibaren ne yapıyor? İçeri bir şey zerk ediyor. Vücuda.
Evet.
Zerk ettiğinden dolayı iğne orucu bozar demişler. Ancak yeni fukahamız, yeni fukahamız derken işte son asırdaki alimlerimiz, buradaki hadisteki mimme dahal yani gıda cinsinden, gıda, yemek, içme cinsinden veya vücudu tedavi eden, vücudu tedavi edip ve ağızdan alınan şeylerin orucu bozduğuna hükmetmiş.
Günümüz fukahası.
Dolayısıyla iğne yeme cinsinden mi? Değil. Ağrı kesici iğne veya aşı. Yeme cins, yemek cinsinden mi? Hayır.
Değil.
Su içme cinsinden mi? Hayır. Dolayısıyla orucu bozmaz demişlerdir. Onun için ağrı kesici bir ilaç, iğne, ilaç demeyelim de estağfurullah, ilaç ağızdan alır. Ağrı kesici bir iğne, ister damardan verilsin, ister kalçadan vurulsun. Yemek cinsi değil, içme cinsi değil, e, tedavi eden bir şey de değil. Sadece ağrıyı teskin ediyor. Onun için orucu bozmaz demişlerdir. Hal böyle olunca e, vücuda yapıştıran ağrı kesici şeyler de orucu bozmaz.
Bantlarda orucu bozmaz.
Evet.
Peki. Teşekkürler hocam.